Normalde bu konu hakkında konuşmayı düşünmüyordum ama sosyal medyada artık o kadar fazla algı yapıldı ki şu an konuşmamak yanlış olur diye düşünüyorum. Çünkü yaptıkları algı hem benim sinirimi bozdu hem de muhtemelen birazdan siz öğrendikten sonra sizin de sinirinizi bozacaktır. Bilmeyenler için olayı açıklayayım. Erdoğan'ın dün İzmir'de mitingi vardı ve İzmir'i biliyorsunuz muhalefetin son kalesidir ve yıllardır da düşmüyor. AK Parti ne yaparsa yapsın, ne kadar isterse istesin İzmir'i bir türlü alamıyor. Bu yüzden de bu kadar muhalif kesimin olduğu bir şehirde Erdoğan'ın iyi bir oy oranına sahip olması bazı şeyleri değiştirebilir. Ve zaten kendileri de bu yüzden de garip bir algı yaptılar. Dün gerçekleştirilmiş olan mitingin görüntüsü bu şekilde paylaşıldı. Fotoğrafa bu şekilde baktığınız zaman gerçekten dolu gözüküyor. Ve bu bazı muhalif kesimlere korkutucu gelebilir. Ki zaten bazı muhalif insanlar İzmir kendine gel diye bu görseli Twitter'da paylaştılar. Aktrol hesaplarda tabii ki bundan geri durmadı. İzmir bile reis diyor, şöyle diyor, böyle diyor, bu kadar çok kişi katıldıysa Erdoğan kesin yüzde elli beş alır falan filan. Saçma sapan yazılarla bu fotoğrafı paylaştılar. Hatta şu anda abartmıyorum. iki bin on sekiz Muharrem İnce mitingini Erdoğan'ın mitingiymiş gibi paylaşanlar bile oldu. Üstelik bunu sözde Atatürkçü görünümlü insanlar yaptı. Aslında bunlar aktroller. Şimdi bu olay niçin önemli? Çünkü hal böyle olunca hem muhalif kesim korkuyor ve seçim heyecanını yitiriyorlar. Bu da elbette bazı kişilerin oy vermemesiyle sonuçlanabilir. Ya da sandığa gitmeye üşenmesiyle vesaire. Ancak bu gördüğünüz görüntüler tam olarak doğru değil. Çünkü bunun bir de perde arkası var. Ve perde arkasından da baktığımız zaman çok da fazla kişi yokmuş gibi duruyor. Onun dışında bu mitingin canlı yayın kayıtlarını da izledim. Ve size şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki mitingde İzmirli dediğimiz kişi sayısı maksimum beş on falandır. Allah aşkına şu tipler İzmirli'ye benziyor mu? Ya da siz burada gerçekten genç diyebileceğiniz bir kesim görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Yani muhtemelen daha önceki mitinglerinde yaptıkları gibi otobüslerle başka yerlerden buraya insanları doldurmuşlar ve sonra diyorlar ki İzmirliler kararını verdi. Ulan İzmirli yok bir kere mitingde. Neyin kararından bahsediyorsun sen? Peki diyeceksiniz ki madem arka kısımlar bu kadar boş, o zaman bu fotoğrafta neden bu kadar dolu gözüküyor? Cevap çok basit. Aslında bu fotoğrafta da arka kısımlar boş. Şöyle bir dikkatli baktığınız zaman zaten bunu fark ediyorsunuz. Bakın arkada sadece yeşillikler var. Ancak arka kısımlara asılan bayraklardan dolayı siz arka taraflarda sanki çok insan varmış gibi görüyorsunuz. Fakat arkadaki şeyler sadece bayrak. Bu bayraklar insan değil arkadaşlar. Bakın ön kısımlarda, yani insanların olduğu kısımlarda herhangi bir şekilde asılmış bir bayrak yok. Ama arka taraflara baktığınız zaman her yerde asılmış bayraklar var. Bu da mitingi dolu göstermek için yapılmış bir hile sadece. Hatta size şöyle söyleyeyim, ilk saatlerde miting o kadar boştu ki mitingi bir saat ertelemek zorunda kaldılar. Daha sonrasında arka kısımlara bayrak astılar ve birazcık daha dolu gösterdiler. Bu gösterdiğim fotoğrafa inanmıyor musunuz? Buyurun videosu.
on dört Mayıs'ta çocuklarımızın geleceğine İzmir on dört Mayıs'ta yirmi bir yıllık kazanımızı daha da iyiye taşıyor muyuz? İzmir on dört Mayıs'ta Türkiye yüzyılının şükresi için Bismillah diyor muyuz? Çok çalışacağız. Durmak yok. Yola devam. Durmak yok. Durmak yok. Kalın sağlıcakla.
Evet, insanların Erdoğan konuşurken bir anda mitingi terk etmesinden ve arka kısımların gerçekten de boş olmasından anlıyorsunuz ki bu AK Parti üyelerine mitinge katılmaları için bir şeyler teklif edilmiş bile olabilir. Bunu iddia eden bazı AK Parti üyeleri vardı. Buyurun, videosu burada.
AK Parti üyeleri bize telefon açtı. Sayın Cumhurbaşkanımız saat cumartesi günü e, İstasyon Caddesi'ne gelecek. Hepiniz davetlisiniz dedi. Kira paralarınız da yatmıştır dedi. Cuma günü çekemezseniz pazartesi günü kiralarınızı çekeceksiniz. Biz de tamam dedik. Hani Cumhurbaşkanı geldi ki o biz o kelimeyi konuşmayalım ki Cumhurbaşkanı duymasın diye. Hepimizi kandırdılar. Şimdi Cumhurbaşkanı gitti oraya. Geri döndü gitti. Hepimizi kandırdılar. Şu anda biz buradayız. Hakkımızı arıyoruz.
Bu eski video, öncelikle bunu söyleyeyim. Birkaç hafta önceki mitingden kalma bir şey. Bu miting üzerine konuşmaya devam edecek olursak da AK Partili yetkililerin şöyle bir söylemine rastlıyoruz.
Peki öyleyse başlıyorum. Bir grup arkadaş ayakkabı ustasına gidip topluca sipariş vermişler. Usta da bunlara aynı renkte ayakkabılar yapmış. Siparişlerini teslim aldıktan sonra kahvehaneye gidip bir masanın etrafına oturmuşlar. Bakmışlar.
Ya ne olur ya, mitingi terk etmeyin ya, basına fırsat vermeyin ya. Ya gitmeyin ya, ne olur gitmeyin, az daha dinleyin ya. Oğlum kendi seçmenleriniz bile yalanlarınızı dinlemekten bıkmış. Belli ki adamları zorla oraya getirmişsiniz. Sonra artık para mı verdiniz, ne yaptınız bilmiyorum. Adamlar parasını aldıktan sonra çıkmış gitmiş. Ben hayatımda hiçbir mitingde böyle bir görüntü görmedim. Bir mitinge neden katılırsın? Çünkü o siyasetçiyi destekliyorsundur veya söyleyeceği şeyleri merak ediyorsundur. Bu adamlar bu mitinge otobüslerle geldikten sonra neden bir anda mitingi terk ettiler? Allah Allah, neden acaba? Ve şimdi sırada bir skandal görüntü daha var. Beni en çok sinir eden görüntülerden bir tanesiydi. Buyurun bunu da izleyelim.
En az dört kişi gelmedi mi pazartesi çıkışmış mı?
Akşam sonra diğerleri sabah çalışanlar, herkes belediye üniformasında, üç on bir çalışanlar işine gider.
Bize
Katılmak mecburi.
ondan sonra işe çıkar.
Duydun değil mi bu? Duydum abi. Dört kişi getirmiyorsan pazartesi işten çıkış.
Bir iş yerinin patronu açık ve net bir şekilde çalışanlarına diyor ki eğer ki Erdoğan'ın mitingine katılmaz ve dört kişiyi yanınızda getirmezseniz sizi işten çıkarırım. Bu ne kadar etik bir davranış, burası tartışılır. Ama AK Parti zihniyeti işte. Bunlara her şey yakışır. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.